Avrupa Birliği Mercosur Anlaşması'na karşı çıkan Fransız çiftçiler büyük bir protesto gösterisi düzenledi. Yaklaşık 350 traktörle Paris'e giren çiftçiler Ulusal Meclis önüne kadar ilerledi. Hükümetten acil ve somut bir eylem planı talep etti.
Avrupa'da çiftçilerin Avrupa Birliği'nin Mercosur Anlaşması'na tepkileri sürüyor. Pek çok ülkede yolları kapatan çiftçiler protesto gösterileri düzenliyor. Traktörlerle konvoy oluşturan çiftçiler kornalara basarak yapılan serbest ticaret anlaşmasına karşı çıkıyor. İzlediğiniz görüntüler Fransa'nın başkenti Paris'ten. Farklı noktalardan Paris'e gelen çiftçiler Fransız Meclisi önünde toplandı. Trafikte ciddi aksamalara yol açan eyleme yaklaşık 350 traktör katıldı. Çiftçiler Avrupa Birliği ile Güney Ortak Pazarı Mercosur arasında imza sürecinde olan serbest ticaret anlaşmasını protesto etti. Tarım alanında ülkenin en büyük kuruluşlarından biri olan Ulusal Tarım İşletmecileri Sendikaları Federasyonu koordinasyonunda gerçekleştirilen gösteride anlaşmanın çiftçiler aleyhine yol açabileceği haksız rekabete dikkat çekildi. Anlaşmanın durdurulmasını isteyen göstericiler, söz konusu anlaşmanın tarım sektöründe yaratabileceği olumsuz etkilere karşı hükümetten acil ve somut bir eylem planı talep etti. Anlaşma teoride tarım ürünlerinde gümrüklerin düşürülmesini ve ticaretin artmasını hedefliyor ancak çiftçiler bunun rekabet eşitsizliği yaratacağını ve yerel üretimi tehdit edeceğini savunuyor. Anlaşmanın Avrupa Parlamentosu'ndaki onay süreci ise devam ediyor.